Efendim hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş gördük. Ben Murat Pehlivan, I C T Medya Dergisi Genel Yayın Yönetmeniyim.
Efendim, Dijital Geleceğe Yolculuk adlı bir oturumdayız aslında, bir etkinlikteyiz. Bu etkinliği nasıl değerlendiriyorsunuz? Gelecekte dijital olarak bizleri ne tür yenilikler bekliyor?
Dijitalin kendisi yeni zaten. Dolayısıyla e, artık dijital çağa evriliyoruz. Bir geçiş süreci. E, bu geçiş süreciyle beraber iş yapış biçimlerimiz, süreçler, iş yönetimleri e, ve işin kendisi değişiyor aslına bakarsanız. E, o nedenle dijitalleşme dediğinizde hayatın değiştiğini ve önümüzdeki on yıllarda, yüz yıllarda çok daha bu filmlerde gördüğümüz farklı senaryolara bu da olur mu dediğimiz, işte seksenlerde uçan araba derken böyle kanatları kendi kendine giden araçlar bunlar olur mu dediğimiz bugün hepsi artık e, çok rahat hayatımızda var. O nedenle dijital çağdayız, başındayız aslında henüz, henüz başındayız. E, bu başında olmak avantaj mı dezavantaj mı diye şey yapıyoruz. Biz tarihe şu anda tanıklık ediyoruz. Bu dijital geçiş sürecine tanıklık ediyoruz. Kültürün yeni oluşması, insanların adaptasyonu, bunu algılaması, e, bir bütün halinde bakmak lazım. Sadece dijitalleştik deyip telefonlarımızdaki uygulamaları dijital olarak değerlendirirsek burada yanılgıya düşeriz. E, dijitalleşme çağında bizim bakış açımız, fikrimiz, düşüncelerimiz hepsini bir bütün olarak etkileyecek. Belki insanların e, konulara bakışları çok daha geniş bir perspektife evrilecek ki evrilmesi gerekir. E, ama hala klasik insanlarız. O klasik yerde hala e, o modellerle devam etmeye şey yapıyoruz ama dijital tarafta kendimizi adapte etmeye gayretindeyiz bu arada.
Efendim çok özel bir ortamdayız, çok kıymetli bir ortamdayız aslında. Bu yıl kırk birincisini düzenledik. Ee, gençlerle sektörün duayenleri birleşiyor, konuşuyor, tanışma fırsatı buluyor. Bu anlamda bu atmosferi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, e, kırk birinci Bilişim Kurultayı burada daha ziyade T B D güzel bir iş yapmış. E, bir farkındalık yaratmış. Yarattığı farkındalık da şu. E, özellikle e, Ankara dışından, illerden T B D genç e, üyelerini e, getirmişler. Ciddi bir katılım olmuş öğrencilerden, üniversite öğrencilerden, T B D gençlikten ciddi bir katılım olmuş. Ben en çok orayı kıymetli buldum. Çünkü bu çocuklarımızın bu tarz etkinliklerde olması, bu tip etkinliklere gelmesi ve vizyoner konuşmaları dinlemesi çok kıymetli. Bir de e, fuaye alanında şunu e, müşahede ettik. Konuşmacılarla, e, panelistlerle veya davetli konuşmacılarla konuşmalarından sonra, program sonrasında onlarla bir araya gelip Etrafını sarıp bayağı bir sıkı sohbet ettiklerini, kafalarındaki soruları sorduklarını, onlardan e, neyi nasıl yaptıklarıyla ilgili ilham veyahut da farklı bakış açılarını anlamaya çalıştıklarını gördük. Bu çok kıymetliydi. Esas bana göre en kıymetli tarafı bunlar olsa gerek. Sonuçta sektörün dinozorları hepimiz buradayız. Sıkıntı yok orada.
Çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Estağfurullah.